Bismillahirrahmanirrahim dedem.
Sen seçildin Recep.
Neden dede? Neden beni seçtin? Neden ben?
Sen tam bir hayvansın.
Oldu mu şimdi bu laf mı?
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bir Fortnite videosuyla sizlerle beraberim. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım keyifler yerindedir. İnişimizi gerçekleştireceğiz. Şu arkadaşı almamız gerekiyormuş. Haydi başlayalım. Benden önce inenler oldu. Şu arkadaşı alayım. Şuradan topumuzu alalım. Aldık mı lan? Almamışız. Aldık mı? Almadık mı? Neyse şu mavi sandığı açalım madem. Ver hadi bir şeyler. Adam altında. Gördüm seni. Şu büyüyü de alacağız. Şurada jet vardı. İple geçiyor. Görüşürüz dostum. Sen sıkmaya devam et sağa sola. Bir daha iple geçiyor ya. Kim bu lan iple geçiyor? Bir sağa bir sola geçiyor iple. Baga mı girdi? Ne oldu? Adam arıyorum burada. Büyük ihtimalle baga girdi. Siper alacağım. Şarjör büyük. Şunu içelim arkadaşlar. Boşa taşımayalım. Kitimizi alacağız. Evet. Şimdi pompalımız güzel. Pompalı güzel. Efsane. Şunu şöyle yapalım. Silahımız tamam. İlk görev, aha. İlk görevi gerçekleştirdik. Her zaman dediğim gibi. İlk görev, ilk atladığın yerden sağlam çık. İkinci görevimiz silah bul. Üçüncü görev bam güm dal. Mavi sandık. Abi şansıma bak. Allah'ım ne güzel bir şey oldu burası böyle ya. Ciddi bir böyle oyun renk kattı şu an. Allah'ım. Gel lan. Gel gidelim artık, dalalım sağa sola. Oyun bana git ak diyor. Ben burada oyalanıyorum. Gel buraya. Evet, akmaya gidiyoruz. Biraz mermi toparlayacağım. Açalım müziğimizde.
Hop hop önüme bakmıyorum ya. Sağa sola adam ararken çarptım. Neyse. Bir şey olmaz, Mercedes bu. Azıcık mermi var galiba şurada. Şurada da kit var. Kiti de alalım. Ah, arabaya taktırdım. Araba küvete mi takıldı? Yok, dolaba takılmış. Müziği kapatalım. Tamam arkadaşlar, yeter bu kadar. <clears throat> Ha, bir görev daha var. Oyuncu alacakmışım. Sonra gidip dans edecekmişim. Tabii tabii yaparız. Niye yapmayalım ya? Ama önce bir oyuncu bulmamız lazım. Gördüm. Gördüm seni. Gördüm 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 gördüm. Tao. Önce seni alacağım. Arkamdan sıkıyor. Devam devam devam. Tamam yeter. Yeter. Mermiler fena değil. Bu arkadaşla konuşmak gerekiyormuş. Bir gidelim konuşalım. Hal hatır soralım. Kardeş selam, nasılsın, iyi misin? Oo, çok sevindi bizi gördüğüne. Uzun zamandır kimse uğrayamadı herhalde yanına. Şöyle kıralım. Bir ayak izi var. Ayak izi var. Geliyor. Nerede? Bu bizimkinin ayak izi değil. Dışarıda. Solda. Nerede lan bu? Bak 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 bak. Kör oldum. Benzin ya oy uçururum bak. Yakarım burayı. Burayı yakarım, beni delirtmeyin. Gel lan. Gidelim artık. Gidelim, adam bulmamız lazım. Burada elli kişi kalmış. Biz hala lak lak yapıyoruz. Onunla gidiyoruz, sohbet ediyoruz. Bunu sevindiriyoruz. Hayır kurumu muyuz biz, gidiyoruz. Onu bunu sevindiriyoruz. Tren geliyor. Ellememişler. Sağda bir çatışma var, duydum. Hiç bekleme yapmıyorum. Hemen köprüden direkt oraya uçuyorum. Büyük ihtimalle kaldırma minibüsünün olduğu yerdeler. İki takım birbirlerine dalıyor. Bir tane hop geçtim, çok geçtim, çok geçtim. Aldım onu. Bu tamam. Şunu da doldur hemen. Hemen yukarıya dalacağız. Bak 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 nasıl sıkıyor, bak bak bak.
Oo. Görüşürüz. Bunu doldur. Arkadaşı gelecek şimdi. Arkadaş tabancayla sıkıyordu. Görüşürüz genç dostum. Oha. Adamın vurduğuna bak ya. Az kalsın gidiyordum. Adamı o kadar vurmamış olsaydım şu an adam elime vermişti kartı. Hadi git lobide bekle demişti. Az kalsın gidiyordum. Önce küçük su. Burada çok ses oldu. Buradan ayrılmam lazım. Biraz sonra dolar burası. Geldi. Gördüm seni. Orada kitleri alacağım. Şarjörlerimi doldurmam lazım. Seni gördüm. Şurada bir yerdesin. Çok ses oldu dedim ama. Biliyorum birilerinin geleceğini. Oradan kitlerimi alacağım. Adam bir anda tepemde belirdi. Gördünüz değil mi arkadaşlar siz de? Evet, gidiyorlar. Gidiyorlar, hoplaya zıplaya gidiyorlar. Gitsinler bakalım. <clears throat> Ben şuradan kitlerimi alacağım. Sonra peşlerine takılırım. Hadi yürü dostum, yürü. Yapıştır. Onlar iki kişiyse biz de iki kişiyiz. Birine sağlam çarptım. Hop, tekerlek gitti. Gel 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 gel. Gel peşinden gel gel. Gel şimdi. Şöyle eğimi aldık. Hatta şöyle yapacağız. Onlara küçük bir sürpriz yapacağız.
Hadi. Gelmedi. Ben gelecekler diye tahmin ediyordum. Adamlar gelmedi. Bunlar da önceliği alanlar, alana verdiler herhalde. Neyse biz de önceliği alana verelim. Karakterim gel. Gel karakterim, alan dışı kalma. Şurada araba vardı. Hala var. Gel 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 gel. Hadi acele etmemiz lazım. Hadi lan hadi lan hadi lan gel buraya. Bak ya. Oğlum arabanın dibine gelmeden binemiyor musun sen? <clears throat> Ya başkaları alıyor botları, N P C'leri. Adamlar on numara sıkıyor, bizimkine bak. Yürüyemiyor bile. Kalkanı dolduralım. Arkalanmayalım. Evet. Güzel iş çıkardık burada da. Mükemmel miyim neyim ya? Silahlarım çok iyi. Arkadaşlar hem klavyemde hem mouse'da sorun var. Tamam bahaneler yükleniyor falan demeyin ama gerçekten sorun var. Bir süredir de bilgisayarla uğraşıyorum. Ama bütün problemleri çözeceğim. Yakındır. Adaya doğru gidiyorum. Çok yükseldim. Şu an açık hedefim aslında. Hata yapıyorum böyle giderek ama siz yapmayın arkadaşlar. Şu an ekran kartımın sıcaklığı yüksek. Onu da bir nebze telafi ederiz. Burada ayarlayacağım. Şarjörüm tamam. Ha şuna şuna şuna. Beşli. Beşli şarjör takacağız. Bir de şu dürbünü takalım. Bari efsane oldun ha. Şu an tutamaç takalım mı ya? Şarjör var. Şu tutamaçı takalım.
Yola devam. Şu an efsaneyiz. Ortaya açmama bile gerek yok aslında da. Şu an burada vakit kaybe- kaybediyor muyum ya? Kaybediyormuş gibi hissediyorum kendimi. on kişi var. on kişi öldürmüşüm daha doğrusu. Biraz su içelim. Ya şu an buraya hiç ihtiyacım yok ya. Burada vakit kaybetmeyeceğim arkadaşlar. Adaya çıktı. Adaya bile açmadı gitti demeyin. Yani şu an adada hiçbir şeye ihtiyacım yok. Silahlarım gayet iyi. Vakit kaybetmek istemiyorum. Yani direkt adam bulup öldürmek istiyorum. Evet, solda bir çatışma var. Duydum. O tarafa doğru gidiyorum şu an. Sağda da var. Arkamdan da ışınlandı birileri. Tam alttalar. Biri gitti. Aklımı aldı, aklımı. Aklımı aldı. Öyle çıkılır mı lan? Adam aklımı aldı ya. Madalyon geliyor. Almayacağım. Burada hiçbir şeye ihtiyacım yok. Mermilerim tamam. Şu an adam arıyoruz. Madalyon yaklaştı. Bir araba da bulmam lazım benim. Evet, geldiler. Evet, temiz. Öyle olmaz, böyle olur güzel kardeşim. Ya mükemmel miyim, neyim? Bilmiyorum yani. Ne işe yarıyorsun? Yok. Alan gösterin. Ya istemiyorum seni. Al. Senin olsun. Bunda ne varmış? Bunda ne varmış? Bunda da bir şey yok. Alan korusak mı acaba?
Çok yüksekteyim. Kaç kişi kaldı? yedi kişi. Beni sayma altı kişi. Madalyon almayacağım. Alandayım. Alan bir versin diye bekliyorum şu an. N P C'm gitti. Alanı verdi. Alan bu tarafa. Trambolin var. Tramboline zıplayabilirim. Aa, üstüne bırakamadım kendimi. Hop bir daha. Hadi. Hoppa. Tepeye alacağım arkadaşlar. Alanı koruyacağım. Şöyle baktım yukarıdan. Kimsecikler de yok. Burası güzel. Şarjörlerimizi dolduralım. Kalkan dolu. Kitimiz var. Uçabiliyoruz. Adamı gördüm, geliyor. O büyük ihtimalle madalyona gidecek. Şöyle yüzerken görürsem o tarafa doğru ineceğim. <clears throat> Bir araba da yaklaşıyor. Madalyon düştü ya arkadaşlar. Oraya gidiyorlar. Tam uçarak gelen suda. Aa, aşağı düştüm ya. Tepeyi alayım. Tepeyi alayım, adamı vurduk ama onda da var jet. İki kişiler. Yaklaşıyor biri. Birine aim'i kapatıyorum şöyle. Beni göremezsin, açı alamasın. Buraya gelecek. Beni arkalamazsa.
Abi geldiler abi.
Aa, kötü oldu bu. Kötü oldu bu. Adamlar da uyanık çıktı. Rıza baba. Çok yedim ya. Bırakmazlar benim peşimi şimdi onlar. Şöyle aşağı ineceğim. Kalkan falan bulursam. Bulamadım. Ya bıraktığı silaha bak ya.
Burada var mı bir şeyler? Hiçbir şey yok ve geliyorlar. Beni arıyorlar abi. Üç kişiyiz ya. Bir takım daha var. Niye siz birbirlerinize girmiyorsunuz da beni arıyorsunuz? Adamlara bak ya. Ayrı iki takım var. Gidin onlara da alın. Kalkanım yok abi. Bu nereden çıktı şimdi ya? Kaşıntı. Korkudan herhalde. Adamlar güvercin sezgi makinesi varmış adamlarda. Nereden bileyim ben? Adam koymuş lazer tepesine. Güvercin gibi seziyor geldiğini. Şu an iki kişi altımda. Onları gördüm. Birbirlerine girmeleri lazım bunların. Ben oraya gitsem şurada bir şeyler var mıydı ya? Hiçbir şey yok abi. Kalkanı doldurabileceğim hiçbir yer yok. Şöyle bakayım. Orada da hiçbir yer yok. Biri sağda, biri solda. Bunların çok hasar alması lazım ki.
Göklerde kartal gibiydim, kanatlarımdan vurur.
Hadi oğlum. Hadi oğlum. Aç orayı. Kalkanı da doldurayım. Bir tane vurabildim. Yememem lazım. Hadi görüşürüz dostum. İşte bu be. İşte bu be. Aldık. <laughs> Oh, derin bir nefes alayım. Bir de dans edeyim.